Komutanım, düşman yaklaşıyor. Yaklaştıkça da ölüm riskimiz artıyor. Ne yapacağız? Bir düşmanın ölüm riskine bakın, bir de kendinizinkine bakın ya. Biraz daha saldırın lan. Komutanım, düşman yaklaştıkça sizin ölüm riskiniz niye düşüyor? Hayırdır? Ne hayırdır lan? Çünkü o bir casus. Düşmanları değil dostları yaklaşıyor şu anda. Ne? Hayır durun. Bildiklerimi anlatacağım. Lan niye vurdun adamı? Bilgi vereceğim dedi. Benim ölüm riskim niye yükseldi? Çünkü ben de bir casusum. Görevim komutan deşifre olursa onu yok etmekti. Bu savaşın bir kazananı olmayacak. Bok olmaz. Biz kazanacağız. Benim ölüm riskim niye yükseldi? Kaldır ellerini, teslim ol. Hayır dur, ben Nazi değilim. Sovyet askeriyim. Sizdenim yani. Niye düşmedi? Çünkü ben de Sovyetlerin içine girmiş bir Nazi casusuydum. <laughs> Yani yine düşmanız. <laughs> Senin ölüm riskin niye düştü? Komutanım iyi misiniz? Kazandık. Savaş sona erdi. Bu dünyada savaşın sonunu sadece ölenler görebildi dostum. Belki de ölüm yeni bir başlangıçtır.